Sihirli iksirimi içip örümcek adam olacağım. Aa, yanlış iksir yapmışım. Birazcık daha tuz koymam lazım. Hmm, hadi bakalım. Bir, iki, üç. Şimdi oldu. Kaslarım da oldu. Evet. Şimdi Nilo'yu kaçıracağım. Nasıl oluyor? Şimdi onu yıkacağım.
İmdat, imdat, bırak beni, nereye götürüyorsun örümcek adam? Örümcek adam, demir adam bana yardım et. Demir adam, örümcek adam beni kaçırıyor.
Tamam işte. Sen Nilo bırak lan. Yoksa ben sana devi.
Benim kadar sana işi var. Hesabını vereceğim. Çıkar beni buradan.
Çıkarmayacağım.
Çıkar.
Nilo'ya bir işim var benim. Hadi bay bay.
Demir adam, seni kim koydu oraya? Örümcek adam mı koydu? Ben şimdi seni kurtarırım. Gel kapını açayım, anahtarı bendeydi. Çık. Hadi bakalım bulalım bu nereye saklanmış bu örümcek adam. Örümcek adam. Ne? Örümcek adam tavana çıkmış, Nilo'yu da almış. Nilo'yu sakın aşağı bırakma. Bak düşer Nilo'ya sakın. Sakın aa, Nilo'ya yerlerde. Örümcek adam hayır. Bırak Nilo'yu çabuk.
Bırakıyorum.
Çabuk özür dile Nilo'yadan.
Delemeyeceğim.
Çabuk özür dile.
Özür.
Bir daha yapmıyorsun.
Yapacağım.
Tamam mı?
<laughs>